Tercih edebilir.
Bir de şey açısından da zor galiba ya. Yani Türkiye'nin şartları itibariyle de zor. Yani şimdi Avrupa Yakası deyince benim aklıma şey geliyor. Yani Cem geliyor mesela. Levent Üzümcü. Muhteşem bir oyuncu. Yani ben insan olarak da bayılırım.
Tabii ki.
Kendisinde hastasıyım ayrı. Ama şimdi mesela Levent Üzümcü'yü Avrupa Yakası'nda hadi gel ATV'de oynat.
Ben de. Ya öyle dengeler de var. Öyle dengeler de var.
Yani oyunculuk, yetenek falandan ziyade bir de kamplaşma falan filan meseleleri de girdi.
Tabii.
Oysa baksan ne müthiş oyuncu, ne şahane dersin.
Öyle şeyler de var. Kesinlikle.
Tabii ki fazlasıyla hak ediyor ama oralar da zor yani.
Doğru. Öyle şeyler de var.
Sadece ben hani Levent Bey için söylemedim.
Onlar da zor.
Yani bir sürü isim için oraya uyar, buraya uymaz. Saçma sapan bir sürü şey var yani.
Doğru olabilir. Birçok hikaye için de bu geçerli olabilir.
Tabii.
Hiç eskiden aklımızın ucundan geçmeyecek şeyleri gönderme zannedebilir insanlar. Kaldı ki Jet Sosyete'de bazen <laughs> oluyordu.
Tabii.
Ben onu hakikaten sıradan komik bir replik olarak yazmışım. Twitter yıkılıyor. Aa, duydunuz mu? Bak oraya gönderme filan. Aa, gerçekten değil. Hiç aklıma gelmemiş öyle bir şey.
Ama Twitter'ın zaten yıkılası var galiba ya.
Twitter evet artık biraz...
Yani ülkenin bütün öfkesi bence oradan akıyor. Nasıl oluyorsa bilmiyorum ben yani.
Twitter'ın psikolojisi pek iyi değil ya. Evet, çok ciddiye alınacak bir yer olmaktan biraz çıkmaya başladı.
Ben yılbaşı gecesinin fragmanı seyrettim. Ben çok beğendim. Bir de yani tamamını seyretmeden bir şeyle ilgili fikir söylemek çok acayip.
Doğru.
Gerçekten ben sana bunu sorarken utanıyorum. Yani bu soruyu bile sormak bir acayip ama altta yorumlarda vardı.
Estağfurullah.
Mesela İrem Sak orada başörtülü bir karakteri oynamış. İşte sana şeyi soruyorlar, işte bu kapsayıcılık endişesi mi? Hiç daha önce başörtülü bir karakter oynatmadınız falan diye.
Ya o
Oysa benim bildiğim var. Şeyde var. Avrupa Yakası'nda var galiba. Binnur'un oynadığı babaanne karakteri var.
yalan, o evet daha böyle enteresan bir başka bir örtüsü vardı onun. Daha böyle eski moda türbanlar gibi burasına broş taktığı filan Dilber Hala'nın başka bir şeyi vardı.
Dilber Hala, bravo.
Başörtüsü diyebiliriz belki ona, bilmiyorum. Sonra Yalan Dünya'da bir tane Karadenizli kızımız vardı ama Yalan Dünya'nın son sezonunda girdi ve çok az gördük. Aslında çok yetenekli bir arkadaşımızdı ve tatlı bir Karadenizli karakter çıkacaktı ama orada Yalan Dünya bitti falan, neyse. Yalnız şöyle bir şey var. Yılbaşı gecesindeki İrem'in oynadığı başörtülü bir karakter, sürprizini açığa vermek istemem filmimin ama başörtülü bir karakter pek diyemeyiz.
Yok, verme.
Altından başka bir şey çıkabilir. Şimdi sürprizimi kaçırmayayım ama şöyle söyleyeyim.
Sürprizini kaçırmayalım. Kaçırma. Tamam, yok yok sormuyorum.
Ben hiç öyle bir başörtülü hanım tanımıyorum. Öyle bir başı açık hanım da tanımıyorum. Çok nevi şahsına münhasır, çok farklı bir geçmişten gelen, altından ne çıkacağını bilmediğimiz, tamamen hayal ürünü ilginç bir tip.
Ya karakterin kıyafet ya muhtemelen öyle ama yani karakterin kıyafet tercihi bir kadının yani oynadığı karakter, bu nedir yani, bunu niye konuşuyoruz ve biz bunu niye soruyoruz?
Ve İrem de muhteşem oynadı. Evet, bunu konuşmamız çok ilginç. Evet.
Ama gerçekten baktım mesela bu şeylerde falan, sözlüklerde yazan olmuş, Twitter'da yazan olmuş falan.
Evet.
Bir garip bir şey.
Yani hiçbir kesimi temsil etmiyor, onu söyleyebilirim. Yani ne açıkları, ne kapalıları, ne başörtülüleri, ne kafasını kazıtanları, hiç tanıdığımız kimse gibi biri değil. Çok yegane, çok nevi şahsına münhasır, ilginç bir şey çıkacak onun altından. Ben filmin hikayesini, sürprizini bozmak istemem. 190 bölüm.
Ama orada mesela Burhan sonradan girdi değil mi?
Tabii Engin 3.
İdari İşler Müdürü olarak girdi.
sezonda girdi.
Tabii.
57. bölümde falan girdi aslında. Öyle hatırlıyorum. 57. bölüm olması lazım.
O nereden geldi mesela? Yani Burhan Altıntop karakteri sana yine tahin helvası, kahven ve o duvar. Orada nereden geldi bir anda?
Ya bu karakterlerin nereden geldiğini hiçbir zaman insan anlatamıyor ki. Yani normalde o kadar berbat bir insanın benim içimden çıkmaması <laughs> lazım. Yani o karakter özelliklerinin hiçbiri inşallah bende yoktur. Fakat herhalde derinlerde bir yerde de var ki bir yerden de çıkıyor. Aslında hani bu karakter kim falan diye hep sorulur ya, kim bu bilmem kim mi falan. Hayır, hiçbir karakter hiç kimse değil. Aslında tanıştığın, tanıdığın, birilerinden dinlediğin, arkadaşının arkadaşı olan, kafede yan masada kulak misafiri olduğun, sohbette duyduğun bir sürü insan, %30'u 40'ı oluyor karakterin, gerisi tamamen hayal gücü. İnşallah da Burhan Altıntop gibi gerçek bir insan yoktur ama ondan sonra neler gördük biz. Neyse, Burhan <laughs> ne tatlı adammış diye.
Burhan'ı çok aradık biz. Biz Burhan'ı çok aradık ya. Keşke Burhan olsaydı dedik ya.
Yani bir yerlerden çıktı ama tabii burada Engin'in olağanüstü mü desem, olağan dışı mı desem performansının da ayrıca hakkını vermek ve bunu da ayrıca konuşmak gerekir. Bir komedi senaristiyle oyuncu yakın çalışınca, birbirini çok iyi anlayınca ve sırt sırta verince çok güzel şeyler çıkıyor ve ben Engin dahil olmak üzere çalıştığım aşağı yukarı herkeste de bu kimyayı yakalamaya çalıştım ve çoğu arkadaşımla da bu oldu ve çok güzel şeyler çıktı.
Gülse, şimdi bu isimlere bakıyoruz. Bu Avrupa Yakası'nda, işte Jet Sosyete'de,
Yalan Dünya'da.
Yalan Dünya'da, özür dilerim bir anda hatırlayamadım. Oradaki isimler acayip acayip. Şimdi şey gibi, Yılbaşı Gecesi gibi, yani Şampiyonlar Ligi.
Evet.
Hatta o dönemin daha da yani büyük isimleri. Şimdi bunları bir daha bir televizyon dizisinde bir araya getirmek çok mu zor?
Yo, bence değil.
Yani parasal olarak çok mu zor?
İşte
Biraz önce bahsettiğiniz o minutaj meselesi açısından çok mu zor?
ha, televizyon dizisinde diyorsun.
Bir sürü soru açısından yani konvansiyonel anlamda Gülse hadi ben bir dizi yapıyorum dese
Bunu bilmiyorum.
çok ütopik bir şey mi acaba?
Şöyle bir iyi tarafı var. Sitcom olursa aslında minutaj çok yüksek de olsa 4-5 günde çekimi yapabiliyorsun. Bilmiyorum yani herhalde 140 dakikayı biz bir 4 günde çekebiliyorduk. Çok sabahlıya sabahlıya. Ama Galiba artık sitcom'da yapmam diye de düşünüyorum. Yani gerçek mekanlar kullanırım, daha farklı bir komedi olur, gülme efekti olmaz, biraz daha gerçeğe yakın bir yerden bakarım diye düşünüyorum. Ama onun da kolayı bulunabilir. Yani öyle bir stüdyo yaparsın ki kimse oranın dekor olduğunu anlamaz. Gerçek mekanlar gibi. Ya sıkıntı biraz televizyon seyircisi, artık ölçülen televizyon seyircisi Avrupa Yakası'nı, hatta Yalan Dünya'yı izleyen seyirci değil. Artık o seyirci ölçülmüyor reytinglerde. O kadar dramatik bir fark var ki ben şu an düşünüp inanamıyorum. AGB zamanında Avrupa Yakası'ndaki AB grubu ölçümünde annenin ve babanın üniversite mezunu olması gerekiyordu. İşte haftada, ayda belli bir sayıda tiyatroya gitmen gerekiyordu, işte sinemaya gitmen gerekiyordu, işte yılda birkaç, yani AB grubuna girmek o kadar zor bir şeydi ki, yani kültürel ölçüler vardı. Sosyokültürel ölçüler vesaireler vardı. Şu an galiba evinde bulaşık makinesi varsa AB grubuna girebiliyorsun. O zaman da televizyonun zekası, anlattığı hikayeler, hikayeci olarak gelişmen, oyuncu olarak gelişmen biraz duruyor. Yani televizyon biraz daha kolay anlaşılır şeylere gidiyor. Onun için ben yazmakta zorlanabilirim. Evet, birçok arkadaşım artık dijital platformlara çalışmak daha konforlu bir şey. Daha iyi çalışılan işler oluyor. Yani her hafta o her hafta koşturması olmuyor. Film gibi 8 bölümü çalışıyorsun, senaryo bitiyor, revizyon yapılıyor, daha rahat çekiliyor, daha rahat montajlanıyor vesaire. Birçok arkadaşım dijitalde olmayı o açıdan